Sanatçılarına yönelik cadı avını andıran uygulamaları da kabul etmiyoruz. Hale bak. Almanya'da bakıyorsunuz Filarmoni Orkestrası'nın şefi Putin'in arkadaşı diye görevine son veriyor. Ya böyle saçmalık olur mu? Böyle saçmalık olur mu? Öbür tarafta bakıyorsunuz Dostoyevski'nin eserleri. İtalya'da, Avrupa'nın değişik ülkelerinde bu eserlere yasak getiriliyor. Ya böyle saçmalık olur mu? Yine bir başka Avrupa ülkesinde bakıyorsunuz dünyaca meşhur Rus kültürünün Dostoyevski'nin yayınları, eserleri ülkede yasaklanıyor.